Merhaba YouTube. Artık ben de buradayım. Bundan sonra yeni bir içerikle karşınızdayım. Daha doğrusu kendi YouTube'umda içerikle karşınızdayım. Şu ana kadar YouTube'uma sadece kurgu çalışmalarımı ve sinematik videoları yüklemeye çalıştım. YouTube'u daha aktif kullanmayı planlıyorum. Bir blog gibi, bir günlük gibi, bir jurnal gibi kullanmayı düşünüyorum. Yani bu ne demek? Her gün video çekeceğim anlamına gelmiyor. Haftada bir de video koyabilirim. 3 günde bir de video koyabilirim. Zaman zaman video çekmeyi düşündüm ama buna bir türlü cesaret edemedim. Kamera arkasında yeterince bulundum. Kamera önüne geçildiğinde çok zor olduğunu düşünüyorum. Cümle kurmak kolay değil. Bir insan neden sizi izlesin ki? Hani YouTuber'ları eleştiriyoruz, ediyoruz, öyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz. Burayı günlük gibi düşünsel faaliyetlerimi paylaştığım bir platform olarak kullanmayı düşünüyorum. Bu şu demek, YouTube'da bu videoyu açtığınızda, benim videolarıma girdiğinizde karşınıza çıkacak olan şey maalesef bir makyaj videosu olmayacak. Bir challenge da olmayacak. İzlediğim bir film hakkında konuşmak olabilir. Okuduğum bir şiir, okuduğum bir kitap hakkında konuşmayı planlıyorum. Bu tarz düşünsel içerikler hazırlamayı düşünüyorum. Umarım başarılı olurum. Tembellik en büyük hastalıklarımdan biri. Umarım bunu faaliyete geçiririm ve bu daim olur. Her hafta Cuma 18'de video paylaşacağım demiyorum. Belki ayda bir de olabilir bu. Olmaması için elimden geleni yapacağım. Ama YouTube'da olmayı şundan dolayı istiyorum. Dediğim gibi günlük tarzı veya düşüncelerimi yazdığım bir blog açsam bunların okunmayacağını gerçekten biliyorum. Yani çok çok az sayıda okunacağını düşündüğüm için video olarak karşınıza gelmek istedim. En nihayetinde hepsini bir kenara bırakırsak kendim için yapıyorum yani bu video olayını. Hem düşüncelerimi paylaştığımda, bunları internete yüklediğimde bunları ölümsüzleştirmiş olacağım. Ve yarın öbür gün, yani gelecekte bunu açıp izlediğimde vay be demek bu film hakkında zamanda böyle düşünüyormuşum. Şimdi böyle böyle gibi varsayımlarda da bulunabilirim. Nasıl olacak bilmiyorum. Bunun karşılıklı olmasını istiyorum. Yorumlarda eleştiriler, yönlendirmeler oldukça bana yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Fikirlerinizi benimle paylaşmaktan çekinmezsiniz. Çünkü bu beni oldukça motive edecek. Umarım güzel bir kitle oluştururum. Bu kitleyle de yeni filmler, kitaplar, incelemeler, analizler yaparım. Düşüncelerimi paylaşırım. Günlüğümü video şeklinde tutarım umarım. Dediğim gibi youtube.com/mehmetcandinç kanalında bu içerikleri bulabilirsiniz. Kısıtlama olmayacak dediğim gibi. Dostoyevski'nin bir kitabından da, Mevlana'nın bir sözünden de, Stanley Kubrick'in bir filminden de, Cemal Süreya'nın bir şiirinden de incelemeler bulabilirsiniz. Bunlar verdiğim tamamen örnekler. Ne olacağını şu an ben de bilmiyorum. Zaman gösterecek. Umarım ben bunları başarabilirim. Bu videoları çekebilirim, sizlerle paylaşabilirim. Kendimle paylaşabilirim. İşte bu videoyu beğenmeyi unutmayın gibi bir şey söylemek istemiyorum. YouTuber değilim dediğim gibi ama bu videoya yorum yapmayı unutmayın. Bu videodan kastım bundan sonraki videolara. Yorum yapamıyorsak Ve eğer gerçekten yorum yapmaya çekinen olursa videonun altına açıklama kısmında sosyal medya hesaplarımı, mail adresimi yazacağım. Oradan da bana sorular sorup işte bir de şu açıdan bakmaya ne dersin gibi mesajlar atarsanız veya işte bu filmi, bu kitabı okudun mu, inceler misin? İşte bir videoda şunun hakkında çekebilir misin tarzı bir şeyler gelirse çok memnun olurum. Az ama öz bir kitle oluşturmak motive eder diye düşünüyorum. Dediğim gibi yani bu kanalda challenge'lar, yüz boyama videosu, işte makyaj videosu, blöf mü, gerçek mi? Yani kısacası goy goy pek olmayacak diyebilirim. Ha tabii ki bir yerden bir yere giderken bir vlog çekerim. Bunu paylaşabilirim. Bunun yanı sıra Instagram'a koyduğum 1 dakikalık videoları buraya da yüklemeye devam edeceğim. Çünkü kitlelere ulaşmam gerekiyor bazen. Bu videolar benim için önemli. Şimdi de işte bu günlük tarzı, düşünsel analizlerin içinde bulunduğu yeni videolarla karşınızda olmaya çalışacağım. Umarım en yakın videoda tekrar görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.